Oh, nefis kokuyor. Aynı kahve dükkanındaki gibi. Düşündüm de neden ben kahve dükkanında çalışmıyorum? Barista olarak buldum, kahve yapacağım. Burada ne kadar çok şey var. Kahve makinesi, bardaklar bile var. Çok tatlılar. Ne kadar da renkliler. Şuruplar da var. İşe başlamadan önce önlüğü giymemiz lazım. Bu çok önemli. Hijyen. Ay, çok sabırsızlanıyorum. Bakalım ne varmış. İlk müşterilerimiz de geldi.
Yeni kahve dükkanı mı açılmış? İlginç. Evet, deneriz diye düşündüm. Sen şu koltuğa geç. Ben normal sütsüz bir kahve alacağım. Sen ne istiyorsun Marinette? Ben de bir cappuccino alabilirim.
Evet, siparişleriniz alındı. Şimdi hazır olur. Ne kadar çok düğme var burada. Bir de bir takım parçalar. Ama neyse, sonra çözerim. İlk önce normal kahve yapayım. Şimdi bu nasıl açılıyor? Çözmemiz lazım. Yaşasın. Açtım. Neyse, ee, toparlan. Evet, şimdi programı seçmek lazım. Hmm, hmm, hmm. Ha! Kahve hazırlanıyor. Ah, hayatta bir şey bile becerebildim. Yuppi!
Nefis kokuyor. Teşekkür ederim.
Sana da koyalım.
E, e, e ben cappuccino istemiştim.
Aa, duymamışım galiba. Şimdi Cappuccino istiyordum. Cappuccino istiyordum. Tövbe tövbe. Ben nasıl yapayım şimdi bu cappuccino'yu? Hmm, belki bunlarla bir şey yapacağım. Ben anladım. Buraya süt dökeceğiz. Cappuccino sonuçta. Ay, birazcık dökmüş olabilirim ama temizlerim. Merak etmeyin, şimdi ben hallederim. Ne yapacağım ben şimdi? Ne oluyor? Bardağı koymayı unuttum. Ne yapacağım? Al işte bütün süt başka yere gitti. Uf. İnşallah Marinette bunu fark etmez. Cappuccino'nuz geldi.
Buna siz cappuccino mu diyorsunuz? Burada hiç süt yok.
Süt mü? Süt e, bitti. Size onun yerine ben şurup koyayım. Nasıl olur?
Tamam, o zaman çikolatalı olsun. Ben de şuruplu kahve istiyorum.
Bizde hmm, Antep fıstığı, vanilya, çikolata ve hmm, badem var.
Ben Antep fıstıklısını alayım.
Şimdi geliyorum. Karamel çikolata... Yok, hayır. A, vanilyalıydı. Evet, vanilya çikolata... <sighs> Kafam karıştı. Hepsini birden dökeceğim. Ay yine her yerimi kirlettim.
Buyurun.
Garip kokuyor ama... Bu çikolata değil. Ay şimdi ben bunu nasıl alacağım? Bu Antep fıstığına hiç benzemiyor.
Kızlar, burada her şey var. Antep fıstığı da var, çikolata da var, hatta karamel de var.
Hayır, böyle bir karışımı asla içemem. Siz kahve yapmayı bilmiyorsunuz. Siz gerçek baristalar değilsiniz. Biz gidiyoruz, değil mi Adrian? Hı. Aslında şey, ben kahvemi sevmiştim ama neyse tamam.
Bence o kadar kötü değildir yani, bakayım. Bunu ben de içmezdim. Yine hiçbir şey yapamıyorum. Bir dahaki sefere hangi mesleği deneyeyim? Yorumlara yazın ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.